Merhaba arkadaşlar, Ağaçkakan Röportaj kanalına hoş geldiniz. Eğer gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Kayyum hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi kayyum hakkında ne düşünüyorum? Bize bir şey yapmadı ki kayyum.
Kime ne yapıyor peki?
Vallahi bilmiyorum. Bana hiçbir şey yapmamış.
Memnun musun çalışmalar?
Vallahi ben memnun değilim. Kayyumdan memnun değilim.
Niye değilsin?
Vallahi bilmiyorum. Ben hiçbir şey görmedim. Hiçbir fayda görmedim.
Yani daha öncekilerden memnun bir şey görmedik ki bunun da memnuniyetsizliği görelim.
Peki ne bekliyorsunuz? Ne görmeyi istiyorsunuz?
Yani bu bir yıldır bu kaldırımlar millete bir türlü eziyet verdi. Bir türlü de yapılmadı, bir türlü de bitmedi.
Nasıl kaldırımlar eğri büğrü mü yapılmış?
Yani onu bilmiyorum. Yani o mühendislerin işidir de ama yani sonuçta güzel bir hizmettir ama biraz gecikti yani.
Peki bu şehir kayyumdan önce nasıldı, şimdi nasıl?
Bu kayyumdan önce daha güzel bir şeydi. Herkes kendini seçilen şekilde mesela herkes kendine göre işini yapıyordu. Herkes devlet, belediye başkanı da kendinin işini yapıyordu. Memur da kendinin işini yapıyor. Şimdi her şey onların dediği olmuş yani.
Burası bir büyük şehir. 1,5 milyon nüfusu var. Eğer bu 1,5 milyon nüfusun %60'ı, %70'i bir irade sahibi değilse, yani bu insanların iradesi tanınmıyorsa, getirip bir tane devletin memurunu başına koyuyorsa, yani biz kayyumun neyinden razı olalım ki? Yani bu caddeyi hepsini altın yapsın. Ne, benim irademi tanımadıktan sonra, beni tanımadıktan sonra, benim varoluşumu, dilimi, kimliğimi tanımadıktan sonra kayyum isterse buraları altın yapsın.
Milletin özgür iradesi burada yok sayılıyor. Sonuçta seçmen olarak halkın seçtiği kişi niye yine halkın oyuyla gitmesin ki? Niye halk ya da niye halk buna tepki göstermiyor, ben onu anlamıyorum. Sonuçta halkın kendi iradesi, biz demokrasi bir ülkesi değil miyiz zaten? Demokrasiyle yönetilmesi gerekirken neden tek bir kişinin sözüyle bu kayyum atanıyor? Ya da ben verdiğim, seçtiğim milletvekilimi niye başkası bunu görevden alıyor, başkasına yerine atıyor?
Memnun değiliz.
Niye değilsiniz hocam?
Ya o memnun değiliz. Hakkımızı şey diyor, inkar ediyor. Oyumuzu veriyoruz, şey diyor, gasp ediyor. Budur. Hak hukuk yok.
Peki bu şehir kayyumdan önce nasıldı, şimdi nasıl?
Şimdi bu kayyum ne yapmış şehire? Biri gelecek sene buraya yine yıkacak, yandaşlara verecek yapılmak için. Başka bir şey yapmamış ki.
Bir arkadaş park yaptı diyordu.
He?
Bir arkadaş park yaptı diyordu.
Park yaptı.
<laughs> Park yapmak nedir ya? Kimin parasıyla yapıyor? Halkın parasıyla yapıyor.
Yok.
Niye?
Yani hiçbir çalışma yok ki. Kaldırım yapmakla iş yapmak mıdır?
Ne yapılması lazım sence?
Yani okullar, özellikle okullar. 2 yıldır okullar tatildir. Okullar yeniden yeni tatile sokuluyor. Yeni tadilatları yeni yapılıyor. Her bir sınıfta 40 tane öğrenci var.
Abi bir şey diyeyim.
Söyleyin, çalışmalarından memnun musunuz?
Abi piyasada bellidir yani. Hiç durum iyi değil.
Kayyumdan sonra iyi değil diyorsun.
İşsizlik var tabii.
Kayyum kanuni bir adalet değil. Ama tek sonuç.
Valla biz Van halkı olarak hiç memnun değiliz. Çünkü bizim irademiz gasp edildi. Kayyum zaten az önceki abi dedi de çalışmaları, bana bir çalışmasını göstersinler.
Park yaptı diyor.
Park mı? Onu da yapmasın. Ya zaten devlet bunları yapmakla mükelleftir. Bunları sana lütuf olarak sunamaz ki. Zaten bunları yapmakla mükelleftir. 50 kişiyi işten çıkardı. Bir sürü insan işsiz kaldı. Yandaş herkesi işe aldı. Nasıl hani Van halkının iradesi yok sayıldı. Mardin olsun, Amed olsun, Van olsun. Bütün belediyelerimize kayyum atandı. Hani adalet diyoruz da böyle mi adalet sağlayacağız?
Bu şehir kayyumdan önce nasıldı, şimdi nasıl?
Yine çalışmalar sürüyordu. Eski çalışanlar yani ağır süreçte devam eden bir çalışma var.
Gençler size de soralım. Kayyum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kayyum milletin hakkını, iradesini gasp etmektir bence. Yani eğer ki bir sorun, bir suç varsa eğer ki o seçilende bu seçilmemesini engelleyecekti önceden. Seçildikten sonra görevden alınması bence bir tamamen gasptır.
Kayyumdan sonra bence kötü yönde ilerledi. Hani sonra seçimler yaklaşınca mesela bir yapım oluyor, yapım aşamasına geçiliyor. Ama seçimler mesela gelmeyince sürekli ne bir yapım oluyor ne bir şey oluyor. İşte aynı devam ediyor, yani değişen bir şey olmuyor.
Kayyumdan yok değiliz.
Neden hocam?
Hakkı olan geçmesi lazımken geçemedi abi.
Peki ne düşünüyorsunuz kayyum hakkında?
Kayyum hakkında kimin hakkıysa onun geçmesi lazım. Ne olursa olsun onun geçmesi lazımdı. Hakkına girdiler. Onca millet oy verdi. Hakkına girdiler. Memnun değiliz yani.
Yok, memnun değilim.
Niye değilsin hocam?
Öyle. İnsanları perişan ediyorlar.
Hı hı. Ne yapıyorlar mesela?
Mesela belediyedekilerden yani işçileri çıkartıyorlar. Yeni işçiler atıyorlar. Hani güzel bir şey değil bence.
Değilim.
Niye dayı?
İşte bak kayyumdur. Millet açlıktan ölüyor, onlar müteahhit doğuruyorlar.
Ne yapıyorlar?
Hususi ihale yapıyorlar. Yapılmayan işleri yaptırıyorlar. Yani burayı söktüler, yeni ihale yaptılar. Burayı yeni yapmışlar. Bu git Van'ın içine komple bak. Bu kadar yoksulu, bu kadar sefalet içinde müteahhit olmaktan başka bir işe yaramıyor.